Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 7 yayınla 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, aklın ve bilimin ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla ta ki eğitim ülkenin bir numaralı gündemi haline getirinceye kadar konuşmaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Özden. Değerli hocam hoş geldiniz Sayın Özden.
Günaydın, çok teşekkürler. Enerjiniz bana da geçti. Şeyi söyleyeyim aslında bu ay sonundan itibaren artık ben Doğu Akdeniz'de değil de Benim Okulum Bulut'ta diye benim bir site vardı. Siz biliyorsunuz onu.
Evet.
Gönüllü olarak öğrencilere ve öğretmenlere hizmet verdiğim bir yer var. Kendi oluşturduğum kar amacı gütmeyen, para istemeyen bir yer var. Artık bundan sonra bütün eğitim faaliyetlerimi onun üzerinden yapacağım. Herhangi bir kurumsal bağlantım sadece orası olacak. Benim okulum Bulut'ta bundan sonra.
Peki hocam, Benim Okulum Bulut'tayı da mutlaka 23 derece ekranlarında detaylı onun detaylarını konuşmak ve Türkiye'nin çocuklarının, bu ülkenin çocuklarının daha çok oradan faydalanmasını da mutlaka sağlarız, konuşuruz. Peki ay sonundan itibaren artık Türkiye'de mi olacaksınız, yurt dışında mı devam edeceksiniz? Onu da alalım mı?
Aslında Şahin Bey şeyi görüyorsunuz, yani benim orada olmamla, yani mekansal olarak, yani lokasyonun bir anlamı kalmadı. Bu tür araçlar olduğu sürece artık, hatta siz de zaman zaman da yazışıyoruz ve fikir paylaşımında bulunuyoruz.
Kalmadı.
Artık eğitim, her şey değişti. Yani fiziksel olarak Singapur'da da olabilirim, başka bir yerde de olabilirim.
Hocam,
Ama her an her yerde olduğum için Türkiye, evet, yani zaman zaman Türkiye'de bulunacağım, zaman zaman burada olacağım.
Aynen.
Yani yüz yüze toplantılar gerektiğinde, ama onun haricinde her zaman her yerde benim okulum bulutta.
Yurt dışında, anladım. Şöyle hocam, tabii ki de eğitim her yerde, duvarsız eğitimin olduğu bir dönemde dün sizin gibi yine çok değerli bir hocamla akşam konuşurken gündüzden bana mesaj attı. Sevgili Aybek dedi, hani izlemeni isterim. Akşam saat 4'te Sözcü TV'de olacağım. Bu arada önemsiyorum. Kanalın hangisi olduğunun hiçbir önemi yok. Önemli olan Türkiye'nin bilim insanlarının daha çok duyulması. Ben Türkiye'nin bilim insanlarını önemsiyorum. Sonra akşam baktım. Hoca fotoğraf atmış. Hocam göremedim dedim. Hocamız da Ankara'da yaşıyor. Yani Türkiye'nin önemli, çok önemli bilim kurumlarının birinin başında, yani hocayla görüşmek isteseniz hastası bile olsanız 2 sene sonra randevu alabiliyorsunuz. Yani yarım saati bile çok kıymetli. Ben hoca 25 dakika aldığımda 26. dakika gerçekten üzülüyorum. Yani tabii dolu dolu konuşuyoruz sizinle yaptığımız gibi. Hocayı almışlar. Ya buradan da Sözcü TV'ye bir çağrım olsun. Çok önemsiyorum ben oradaki arkadaşları, medya emekçisi arkadaşlar özellikle. Yani Türkiye'nin en önemli beyinlerinden birine, evet orada stüdyoda 3 kişi var. Yarım saatlik program için yarım gününü maddi manevi, uçak biletleri, oradan işte şoför gidiyor, alıyor, getiriyor. Stüdyo. Program yarım saat sürmüş. Hocanın yaklaşık bir tam günü gitti. Ve bunu şunun için söylüyorum. Çok doğru bir şey söylediniz. Aslında şu an farkına varmadan eğitimin içine girdik. Pandemiden bahsettik. Uzaktan eğitim, eğitimin değiştiğini ama o eğitim bulutta kısmını vesaire işin esprisi konuşacağız hocam. Ben sizi önemsiyorum. Şunun için önemsiyorum. Nicelik nitelik probleminde ne kadar çok niceliğiniz olsa bile nitelikli eğitime inanan, eğitimle ilgilenen, nitelikli insanlarınız varsa bir kişi bile bazen 5000 kişiye bedel olabiliyor ve bu ülkeyi de böyle insanların yüzü su hürmetine ayakta durduğunu düşünüyorum. Benim için siz bu insanlardan bir tanesisiniz. Bu ülkenin isimli gibi görünen isimsiz kahramanlarından birisisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü sihirli dokunuşlar önemlidir.
Teşekkür ederim.
Bu ülkede çok popüler olmadan arka planında ülke için bir şey yapmayı çok önemsiyorum. Bu insanlık adına da çok olumlu bir şeydir. Tüm bunların ışığı altında eğitimin pratiğinde, teorisinde pek çok yerinde bulunmuş birisi olarak ben sizinle hangi başlıkta konuşalım diye sizinle konuşurken eğitim nereye, biz neredeyiz, ne yapmalıyız, 3M sorunu, materyal, metot, müfredat çıkmazı ki o da ayrı bir çıkmaz. Hemen şununla yavaş yavaş başlayalım arzu ederseniz. Eğitim nereye hocam?
<laughs> Şimdi aslında <clears throat> şeyde bir cümlede siz yazışmalar sırasında kullanmıştık. Birileri ayağımızın altındaki halıyı filan çekti, haberimiz yok. Format değişti. Hatta bunun denemesini filan da pandemi döneminde yaptılar. Pandemi sadece aşı olduğumuz bir dönem filan değildi. O esnada bütün alışkanlıklarımızın değiştiği bir dönemdi. Ve biz bunun farkına varanlar ve buna hazırlıklı olanlar aslında bunu sorunsuz olarak götürdüler. Fakat eski alışkanlıklarını sürdürmekte azimli olanlar bence bundan gereken dersi çıkaramadılar ve nereye gittiğimizde henüz tam anlayabilmiş değiller. Ülkede gündem o kadar sık değişiyor ki ve biz her şeyi bu politik pencerenin içinde gördüğümüz için eğitimi de gerektiği gibi göremiyoruz. Sorun da aslında tam burada. Yani biz eğer bu problemin farkına varamazsak, bu Pirinski 2000 yılında dijital vatandaşlar filan diye bir terminoloji getirmiş.
Bana göre biraz daha uyuyacak olursak aslında biz dijital köleler grubuna doğru hızla gidiyoruz. Çünkü Pirinski'nin bahsettiği dönemde bu teknolojilere erişebilmek, sahip olmak önemliydi. Artık bunları kullanarak üretim yapmak çok önemli. Çünkü bütün eğitim sistemlerine baktığımızda biz sadece bilgi transferi yapmaktan öteye gidemiyoruz. Ama bunu yapmanın da bir gereğinin kalmadığını, bu en son dönemde çıkan araçlara baktığımız, hani bu yapay zeka denilen ve hatta bu çok korktuğumuz şey gerçekten sınıfta ders yapmayı önemli ölçüde eski alışkanlıklarla devam edersek çok zorlaştırdı. Çünkü çocuklara sorduğunuz her sorunun cevabı orada misliyle var. Hatta şey de söylüyorsunuz, işte böyle bir konu anlatılıyor, acaba hocaya ne sorayım diyorsunuz. Size soruyu da veriyor. Yani aslında insanları zihin olarak tembelleştirirken bir başka bir eğitim paradigmasını bize yediriyorlar. Biz farkında değiliz. Eskisi gibi bilgi transferiyle devam edecek olursak, ki bu endüstri devriminin bize giydirdiği bir şeydi. Hala devam ediyoruz. Yani zaten sınıflar onun için böyle sıralar arka arkaya üretim tezgahları gibi. Birisi gelir, her şeyi bilir. O bilen adam bilmeyenlere anlatır. Bilmeyenler de bu öğrendikleriyle devam ederler. Bu 1800'lerde filan Amerika'da başlayan bu macera aynı şekilde devam ediyor. Halbuki yeni gelen paradigma bilgi transferi değil. Bilgiyi üretim amaçlı kullanmayı gerektiren bir yapıyı gerektiriyor. Bunun için
Sevgili Yaşar Hocam, doğru mu anlıyorum? Aslında 1800'lü yıllar deyince dönemin egemen ruhundan, Marksizm'den, Karl Marx'tan bu tarafa başlayınca yani üretim biçimleri, üretim ilişkilerini belirliyor. Peki o dönem işte sanayileşme vesaire var. Oranın ana paradigma oraya gireceksiniz. Günümüzün üretim biçimi ne? Bilgi üretimi mi?
Şöyle, bilgi sürekli üreyen bir şey. Çünkü siz yeni bir, yani hayatla ilgili problemleri çözmeye devam ettikçe aslında bilgi de ona paralel olarak çoğalmaya devam ediyor. Fakat bunu kullanarak, yani o bilgiyi kullanarak üretime geçmek başka bir beceri. Şimdiye kadar bilmek çok önemliydi. Onun için de wise man dediğimiz, yani her şeyi bilen adamlara ihtiyacımız vardı. Bunlar köy köy gezip bizlere bunları anlatıyorlar. Köy dediğim işte okullar var. Gelip insanlar sınıflara dolaşıyorlardı ve orada bize anlatıyorlar. Şimdi bunun bir anlamı yok. Yani bilmek hiç önemli.
Bilmenin yerine neyi koyuyorsunuz? Sizin önemli bir saptamanız var. Bilmek değil, başka bir şey söylüyordunuz siz. Onu bir tekrarlar mısınız?
Bilmek yetmez. Yapabilmek gerekir. Yani o bilgiyi üretime dönüştüremediğiniz sürece aslında o bilgiyi üretime dönüştürenlerin ürettiklerinin kölesi olursunuz. Hepsi bu. Onun için de biz çocuklara
Yani o yüzden yapabilmek bilmeye göre çok daha önemli diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
kesinlikle, çünkü bizim hatta eğitim sistemi, yani bu yeni daha YKS oldu, orta öğretim geçiş sınavı oldu filan. O sınavlarda çoktan seçmeli sorular soruyoruz. 5 şık içinden çocuklara seçtiriyoruz filan. Böyle bir şey değil. Şeyi söyleyeyim, bu ChatGPT dediğimiz araç ki Google'ın Bard'ı var, başka bir sürü araçlar da var. Çok araç var etrafta. Bunları Amerika'daki TUS benzeri sınavlara soktuğunuzda bundan bir iki yıl önce En altlarda puan alırken şimdi en üstteki top 10 öğrencinin içinde yer alıyor. Çoğunda da birinci oluyorlar. Doktor olabilmek için gerekli sınavlara, şimdi yapılan sınavlara soktuğumuzda sınav birincileri bunlar oluyor. Yani bizim aslında ürettiğimiz ve bu test ettiğimiz bilgi artık önemli bir şey değil. Makineler tarafından çok kolaylıkla size cevap verebilir duruma geliyor. Buradan şunu söylemiyorum. Bu iş bunlara gitti. Bu faydasız mıdır bu ortamlar? Hayır, faydalıdır. Bunları aslında kendi işimizi kolaylaştırmak amacıyla bu var olduğumuz eğitim sistemini değiştirmemiz gerekiyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi 1800'leri söyledim. 1875'te Amerika'da, ya benim için en önemli öge öğretmen aslında. Çünkü öğretmen dediğimiz aslında kavram biraz, ben öğretmeye de karşıyım da öğrenmeden yanayım. Ama öğretmen denilen bize bu işlerde yardımcı olan kişi tabii 1875'te mesela galiba ilk öğretim öğretmenleriyle ilgili bir sınav var Kaliforniya'da. Sınav soruları 1000 puan üzerinden yapılıyor. Bu 1000 puanlık sınavın içinde el yazısı yazmaya kadar bilinen her şeyi soruyorlar öğretmenlere.
Hı hı.
Bu bilgileri öğretme bilgisiyle ilgili puan ne kadardır derseniz?
Ne kadar hocam?
50 puan. Binde 50. Zaten bu sıkıntı, yani öğretme bilgisi aslında 1980'lere doğru Shulman'ın bu pedagoji, yani öğretme bilgisini ortaya getirince ve bununla ilgili makalesini yayınlayacağı kadar çok farkında olduğumuz bir şey değildi.
Yaşar Hocam, öğretmenle ilgili şöyle ben öğretmen konusunu çok önemsiyorum. Eğitimin en önemli unsurunun öğretmen olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Rahmetli Deniz Baykal'ın söylediği gibi, Sayın Deniz Baykal'ı Türkiye kamuoyu çok bilmez o yönüyle ama eğitime verdiği önemi ya da eğitime bakışını birebir biliyorum.
Aynı fikirdeyiz.
Onun bir konuşmasında eğitim demek öğretmen demektir diye çok önemli bir başlığı vardı. Şunu söyleyeceğim. Şimdi siz aslında bize manşeti verdiniz. Stüdyo beni duyuyorsa. Hocam girişte eğitim nereye diye sorduğumda eğitimde pandemi dönemi, eğitimdeki genel paradigma değişimleriyle beraber aslında en ilgi çekici başlık 23 derecedeki yüz binlerce izleyici için eğitimde ayağımızın altındaki halı çekildi. Şimdi dijital vatandaşlıktan dijital köleliğe geçiş vesaire eğitimde nereye gidildiğine nispeten girdik ama soru şu. Ben sizin meslek liselerle ne kadar nitelikli önemli projeler yaptığınızı, şunu bunu hepsini biliyorum ama ben bir taraftan şunu da biliyorum. Sürekli sahanın içerisinde olan bir kardeşiniz, bir meslektaşınız, eğitime yaşamını adamış birisi olarak ve bu ülkenin eğitimine, yatılı okullarında büyüdüğü devletine borcunu eğitimle 5 kuruş almadan yaşamını adayarak ödemeye çalışan birisi olarak meslek liseleri de Türkiye'de büyük kısmında sahadaki birebir öğretmenlerden söylüyorum geldiğimiz noktada Şunu serbest bıraksanız bile, az önce telefonların, işte akıllı cihazların sınavlarda birinci olduğundan falan bahsettiniz modern gelişmiş haliyle. Cep telefonundan kopya çekemeyecek kadar kötü noktada olan öğrenci profili var meslek liselerinde. Eğer öğrenci dersin sonuna kadar uyumuşsa, yanındakine zarar vermemişse, nitelikli yerleri tenzih ederek söylüyorum, o gün çok rahat olan öğretmen arkadaşların olduğu bir soru şu, meslek liseleri bağlamında. Siz işte yapay zekadan şundan bundan bahsediyorsunuz, eğitim paradigmaları, çok güzel felsefi cümleler kullanıyorsunuz vesaire. Biz neredeyiz hocam?
<laughs> Şeyi söyleyeceğim. Aslında bunu söyleyince aklıma şu geldi. Ben öğrenmede minimum yasası diye bir kendi kendime yazdığım bir şeyler vardı. Daha sonra onu tuttular. Yani bayağı hatırı sayılır bir dergide. O bir şeydi, tartışmaydı. O tartışmanın notlarını yayınladılar. Ben orada eğitimde minimum yasasında şunu söylüyorum. Biz aslında eğitimin insansı değil yani veyahut da şöyle söyleyeyim, canlı ögeleri de materyal, metot, müfredat diye söylediniz ya, bunlar canlı şeyler değil, insan ürünleri. Ama eğitim ortamında eğitim dediğimiz şey aslında canlılar arasında gerçekleşiyor.
Tabii.
Orada bir öğrenmeye ihtiyacı olan var, bir de onun öğrenmesine yardım eden birisi var. Bu ikisinin var olduğu ortamlarda eğitim ve öğretim dediğimiz şey bunlar için aslında. Bunlardan kalitesi en düşük olan eğitim kalitesini belirler diyorum. Öğrenci aslında bu işe gelirken bu işe hazır olduğu için biz onu by default veyahut da birinci olarak onların bu işe hazır olduğunu biliyoruz. Öğretmen kalitesi eğer iyi değilse o eğitimin çıktısı öğretmenin kalitesi ne kadarsa o kadardır. Onun bir üstü olmaz. Şimdi meslek liselerine geldiğimizde oraların şanssızlığı, biz aslında yani neye mezun olunca ne yapacağını bilmediğimiz bir sürü insanı sadece 4 yılını üniversitelerde vakit geçirtiyoruz. Hepsi bu. Yani şimdi gene mesela 3 milyon kişi girdi. Bu 3 milyon kişinin içinde galiba 1 milyona yakını işte açık öğretim ve bütün programları düşünsek orada olacak. Ama indiğimizde o esas meslek bulabilecekleri düşündüğümüzde 200-300 bin kişi, hatta çok ileri gidersek 100-150 binlik dilime girdiniz, girdiniz, giremediniz, aslında mezun olduğunuzda çok da hayata hazır olmuyorsunuz. Ve biz bütün insanları bu tarafa doğru yönlendirirken esas önemli olan yapabilenlerin olduğu yer olan meslek liselerine de geri kalanı yönlendirmeye devam ediyoruz. En büyük yanlışı biz aslında burada yapıyoruz. Yapabilenlerin olduğu yere değil de bilenlerin veyahut da bir şeyleri bildik. Ya bunun için bilmek için artık okula falan gitmeye gerek yok ki.
Dediğim gibi bir tane cep telefonunuz varsa, herhangi bir bu son dönemdeki cep telefonunuz varsa üstüne kurun Bard'ı, ChatGPT'yi, bilmediğiniz ne varsa sorun, cevap veriyorlar size. Ya şöyle şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela ChatGPT'yi iyi incelediğim için biliyorum. 100 sayfalık dokümanı yüklüyorsunuz. Bunu bana özetle diyorsunuz, özetliyor. Bundan sunum yap diyorsunuz, yapıyor. Dolayısıyla oradaki o bilgiyi sizin bilmenize falan gerek yok. Bu tür sunumlarda siz de bilirsiniz. 45 dakika konuşursunuz. 30-40 tane slide üzerinden veyahut da saydam üzerinden. Bunları size hazırladıktan sonra sizin onu bilip bilmediğiniz kim test edebilir? Arkasından sorabileceğiniz sorusu da 2-3 olduğuna göre hikaye gördüğünüz gibi artık bilmek değil yapabilmeye gidiyor. Fakat bu yapabilmenin olduğu yerdeki kaliteyi belirleyen oradaki öğretmen. Öğretmenle ilgili 1800'den 2000, yani 1980'e getirdim. Pedagoji girdi. 80'den sonra hızla teknoloji girdi. Yani esas bunu bitir, özür dilerim, biliyorum zaman daraldı herhalde. Şunu söyleyeyim. Bu çok önemli çünkü. Shulman'ın bu etkisinden sonra Mishra Kohler'in getirdiği bu teknoloji kısmı çok önemli. Shulman pedagojik formasyondan bahsetti. Ben diyorum ki bu Mishra Kohler'den sonra teknolojinin girmesiyle bizim bütün insanlarda, sadece öğretmenleri kastetmiyorum, üniversite yani normal eğitimde teknolojik formasyon aramamız gerekir. Bu teknolojik formasyona sahip olmayanlar, çünkü siz konuşmanın baş kısmında bir yerde söylediniz. Bunları kullanamayan öğrenci dediniz. Onların kullanamaması onların problemi değil. Bu sistemi kurgulayanların problemi. Zaten bizim ülke olarak en büyük problemimiz seçimler oluyor. Hiç kimse suçlu değil, karşılarındaki suçlu. Ne bileyim bir yerde bir problem çıkıyor, orayı yöneten suçlu değil, onun alıcısı suçlu. Seçimlerde mesela ben seçmedim ki diyor. İngiltere'den gelenler mi seçtiler bunu? Hayır, biz seçiyoruz. Önce sorumluluğu üstümüze alacağız. Yani bu işten sorumlu olanlar sorumluluğu üstüne alacaklar. Ondan sonra da uzun vadeli planlar yapacağız. Eğitim 2 günlük süreçlerle siz çok iyi biliyorsunuz. Uzmanısınız. Özür dilerim, süre kısa olunca da akademisyenlere de sazı verirseniz böyle konuşuyorlar.
Estağfurullah.
Sıkıntı bu ama. Eğitim bir süreç. En iyi yani herhangi bir eğitim şeyi değişimi 20-25 yıllık bir dönem alır. Burada bir nesil, bir iki nesil geçer gider. Onun için bizim yapmamız gereken bu öğretmen eğitimini çok ciddiye almalıyız. Çünkü sınıfa gönderdiğimiz adamın kalitesi aslında toplam eğitimi belirliyor.
Hocam tam da bunu soracağım. Öğretmen eğitimi dediniz, öğretmen dedik. Siz ana baktığınızda kök problem olarak neyi görüyorsunuz diye sorduğumda siz öğretmen eğitimi dediniz. Peki öğretmen eğitiminden hareket ettiğimizde, yani evet bunu çözemediğimiz sürece diğer sorunlar hep bunun bir uzantısı olarak bu habitatın içine gelip buraya dayanacak. Öğretmen eğitimi üzerinden devam edelim. Öğretmenin bilgi dağarcığında neler olmalı?
Şimdi aslında o 1800 yani tarihsel bir süreçle de gidiyorum. İlk başlangıçta aslında o öğretmesi gereken her neyse alansa alanı bilmesi çok önemliydi. Daha sonra anladılar ki onu yani her bilen öğretemiyor. Yani bir öğretme bilgisinin olması gerekti. Ama 80'lerden sonra gördük ki bu da yetmiyor. Çünkü öğretim ortamları artık teknolojik ortamlar olmaya başladı. Sınıfta soru soruyorum. Diyorum ki herhangi bir konuyu anlat, programlama anlatıyorum. Şunu biliyor musunuz diyorum. Pat diye arkadan bir el kalkıyor. Çünkü elinin altında cihaz var. Hemen cevabı veriyor. Ne yapacağız? Dersi mi keseceğiz? Şimdi demek ki sınıfa giden adam da en az onun kadar bu teknolojiye hakim olmalı. Üç boyutu var. Öğretmen olacaklar da birincisi çok sağlam alan bilgisi olacak. Bu hikayeden alan bilgisinden falan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Çok sağlam bir alan bilgisi olacak. Bunun üstüne bu alan bilgisini iletebilecek derecede çocuğun pedagojisinden anlayacak. Eğer yükseğe gidiyorsa 18 yaş üstüne andragojiyi bilecek. Ve bunların yanında bu işi teknolojiyi kullanarak yapabilme becerisine sahip olacak. Alan bilgisini zaten bir sürü sınav var ortada. İçeriden tutun yani bu high stake dediğimiz büyük sınavlar var. Bizim bu YKS'ler bilmemler falan da onlar içinde.
Hı hı.
Pedagojik formasyon dediğimiz bir çok iyi belirlenmiş, başı sonu belli olan bir yer var. Üçüncü olarak teknolojik formasyon bilgisi olmayan öğretmen yapmayacağız. Ve bu üçünü bir, evet, teknolojik formasyonu olmayan öğretmeni üniversiteden mezun etmeyeceğiz.
Teknolojik formasyon.
Ama şeyi söyleyeyim, biz mesela bilgisayar ve öğretim teknolojileri bölümlerinin ben Türkiye'deki ilk kurucu bölüm başkanıyım. ODTÜ'de kuruldu. İlk bölüm odur. Bu şeyi söylemiyorum, meslek liseleri için bilgisayar öğretmeni yetiştirmeden bahsetmiyorum. Oradaki bizim amacımız bu teknolojik değişimi 85'lerden farkına vardık biz. Milli Eğitim Bakanlığı ile karşılıklı olarak görüşerek bu işe girdik. ODTÜ'de bilgisayar öğretmeni yetiştirmek üzere, o bilgisayar öğretmenleri meslek lisesi öğretmenleri değil. Bunlar normal devlet liseleri, K12 temel eğitim dediğimiz okullarda birden başlayarak ki 2006'da 1.8 müfredatını yaptık, birden başlıyordu. Yani ilkokul 1'e giren öğrencilere bu cihazı veyahut da bu teknolojiyi anlatmak için bir müfredat oluşturduk.
Hı hı.
Fakat o müfredat sadece 4-5 ile başladı. Birden hiç başlayamadı. Şimdi ise 5 ve 6. sınıflarda var ve seçmeli. Ya çağ diyoruz ki halıyı ayağımızın altına kaydırdılar. Biz normal temel eğitimdeki okullarda bu işleri mesela fiziği öğretmek için fizik öğretmenini gönderiyoruz okula. Coğrafya için öğretmen gönderiyoruz. Fakat bilgisayar için daha önceleri var olan bir dersi kaldırdık ve onun öğretmenini de ortadan kaldırıp 100 saatlik kurslarla yetiştirdiklerimize bu dersleri verdiriyoruz. Böyle bir şey
Hocam burada şöyle bir sıkıntı oluyor sahada, şöyle bir sıkıntı oluyor. 2004'te Ziya Selçuk döneminde yapılandırmacı programa geçilince, ki ben hep sizin o bilmek ile yapabilmek cümlenizi siz mütevazi davranıp söylemeseniz de ben Ziya Selçuk'a uygularım. Yani eğitim bilimini bilmek başka bir şey, yapabilmek başka bir şey, yapamadı. Yani çünkü sahaya gelmek, hakim olmak başka bir şey. Şuraya geçeceğim, başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz pozitivist bir sistem içerisinde öğretmen yetiştirdik ama orada post modernizme ya da işte yapısalcılığa geçildi sözde ama pozitivist öğretmenlerden orada yeniden kurmacılığı uygulamaları istendi. Burada şöyle bir sıkıntı çıkacak. Ben sahada birebir sahayı bilen, ben 12 yaşında öğretmen lisesinde öğretmenliğe başlamış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Sınıftan çıktığı zaman bütün sizin bu konuşmalarınızın ötesinde şu an için daha fazla mail gelmesin diye bilgisayarın fişini çeken öğretmenler biliyorum. Teknoloji kullanımı bu kadar. Şimdi burada tabii doğal olarak çok başka bir makas oluşuyor. Peki burada şöyle bir soru sorayım. Süremizi arkadaşlar bir 5 dakika uzatabiliriz. Öğretmen bu kadar önemli diyorsunuz. Öğretmenin rolü nedir? Öğretmen eğitimi nasıl olmalı bu bağlamda? Çünkü şöyle bir şey var, doğru mu anlıyorum? İstediği kadar bakan gelsin, kimi İslamcı olsun, kimi sağcı olsun, kimi solcu olsun, kimi eğitimden anlasın, anlamasın. İki ana unsurunuz var. Yani uygulama alanınız okul, okul müdürü ne kadar başarılıysa okul iklimi ona doğru yöneliyor ve 1 milyon 200 bin öğretmeniniz var. Yani öğretmen ve okul müdürü. Eğitimin iki unsuru bu. Diğerleri hepsi hikaye. Bu öğretmen ana merkezdeyse biz bu öğretmenlerle ilgili bunların tam rolü nedir? Bir de öğretmen eğitimi nasıl olmalı?
Şimdi aslında bu Milli Eğitimi Geliştirme Projesi vardı, NADP diye, Kemal Gürüz döneminde.
Hı hı.
Biz o dönemde aslında bu 96'da filan bu eğitim fakültelerinin yeniden yapılanması diye bir projede ben de görev almıştım. Benle birlikte o esnada dekanımız Sayın Barbaros Günçar vardı. Onun yönlendirmeleri ve birlikte çalışmamız o program çıktı. Şimdi orada bütün olay aslında okulla ilgili bir çevrede geçiyordu. Öğrenciler birinci sınıftan başlayarak aslında, yani öğretmen olacak öğrencilerden bahsediyorum. Okul deneyimi, pratik yapmaya yönelik 4 yıl boyunca okulla iç içe bir eğitim, öğretimden bahsediyorduk biz. Bu aslında zaten hikaye de orada. Teorik bilgiyi birine yükleyerek bu işi yaptıracaksanız size hiç gerek yok. Var, ChatGPT var, Google Bard var. Onlar anlatırlar size. Soru da sorarlar. Çünkü oradaki o rol, yani bildiğini aktarma rolü artık makineler tarafından yap. Ben öğretmenden veyahut da öğrenmeye yardım eden kişiden bahsediyorum.
Hı hı.
O şeye de konstruktivizm, ben yapılandırmacılık demiyorum, oluşturmacılık diyoruz. Onun nedeni de şu: bilgiyi herkes, şu parmak izlerimiz kadar farklıyızdır. Herkes kendisi oluşturuyor.
Sınıflarda o bilginin oluşumu sırasında o bilgiyi kendi, yani dışarıdan gelecek o bir veri. Siz bunu işleyeceksiniz. Kendinizde bilgiye dönüştürürken o etraftaki kişinin tecrübesiyle yapacaksınız bu işi.
Hı hı.
Öğretmen orada bu işi yapan kişi. Eğer o niteliklere göre yetiştirirseniz ki mümkün. Bu teknolojiyi içselleştirmiş. Ya ders artık 50 dakika ders, 10 dakika teneffüs, bunlar bitik şeyler. Gerek de yok. Yani orada o sınıfta o slide, yani saydamları koyup PowerPoint üzerinden ders anlatma bence eğitimin en büyük problemi PowerPoint'tir. Bizim derdimiz onu aktarmak değil, o var her tarafta. Onun kullanarak ben o işi nasıl çözerim öğretmemiz gerekiyor. Pozitivizm problemi de şuydu. Parçayı anlattı bize. Bütün parçaları öğrenirsen bütünü nasıl çalıştığını öğreneceğinizi varsayarak bu işi yaptı. Ama sonra gördük ki ağaçlar teker teker ormandan büyükmüş. Onun için bu construct. İlk önce bunu sizin müfredatınıza yediren bir şekle getirirsiniz. Öğretmeni bilginin sahibi haline getirirsiniz. Taşıyıcısı değil. Şimdiki sistemde öğretmenler bilginin taşıyıcıları. O bilgiye sahip değiller. Yani biraz derine gittiğinizde öğretmenin aslında o işi sadece taşıdığını görebiliyorsunuz. Bilenler ise yapabilirler zaten.
Hı hı.
Öğretmeni yapabilir hale getireceğiz. Bu yapabilen öğretmenleri sınıflara götürdüğümüz göreceksiniz ki öğrenciler bizim fersah fersah önümüzde. Muhteşem şeyler yapıyorlar. Ama yeter ki o muhteşem şeyleri yapabilecek potansiyelde kişileri yetiştirmemiz ve sisteme entegre etmemiz gerekiyor. Entegre, bütünleştirmemiz gerekiyor.
Sevgili Özden, süreyi aç.
Şeyi söyleyeyim aslında,
Son olarak neler söylemek istersin? Süre sınırlamam yok hocam.
şöyle söylerim.
Sizinle bitireceğim. Siz ne zaman bitirirseniz şu an itibariyle top sizde.
Çok teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim.
Sınırlamam yok.
Estağfurullah. Siz iyi ki varsınız. Keşke sizin gibi daha çok olsa ve bu problemi iş edinsek. Çünkü bu ne bir siyasi bir iş, ne bir para kazandığımız bir iş. Bu ülkenin geleceği, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği. Ama bu işi anlayabilmek için şunu söyleyeyim. Eğitim fakültelerindeki öğretim üyelerinin çoğunu okula göndermek lazım. En büyük problemlerden bir tanesi de budur. Bilirler ama okulu bilmezler. Okulu bilmeyenlerin okulla ilgili bu işi yapmaları çok zor.
Hı hı.
Öğretmenlik yaptım diye söylediniz. Ben de en bu eğitimle ilgili şeylerde bir eğitim okul şeyim var, tecrübem var. Bu teoriden öğrendiklerimden fazlasını ben orada öğrenmiştim. İyi ki varsınız. Bu tür programlar olmalı. Ne zaman isterseniz de ben bu eğitim bir neferi olarak her zaman gücüm yettiğince anladığımı paylaşma amacıyla sizlerin olduğunuz ortamlarda bulunmak isterim.
İleride bir zamanlarda inşallah bu öğretmen eğitimlerini falan daha detaylı falan konuşacağımız şeyler olur.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle katılır ve görüşlerimi paylaşırım.
Sağ olun, var olun. İyi ki de varsınız. Ben de bu bağlamda 23 derece üst yönetimine tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Haftada 14 çekim, 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini konuşmaya çalışıyoruz. O yüzden bu sene içerisinde sizinle, sizin gibi değerli bilim insanlarıyla vaktimiz oldukça daha çok bir arada olacağız. Evet, sevgili 23 derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Yaşar Özden ile Türkiye'nin eğitimini konuşmaya çalıştık. Eğitimde ayağımızın altındaki halı çekildi dedik. Türkiye'de eğitimi konuşmaya, Türkiye'nin bir numaralı gündemi haline getirmeye devam edeceğiz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.